Hepinize sevgiler arkadaşlar. 11-17 Nisan haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor, bunlara bakalım. Şimdi <coughs> özür diliyorum. Haftanın hemen başında 11 Nisan tarihinde Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve 30 Nisan tarihine kadar da bu burçta kalacak. Bu aslında süper bir etki. Çünkü hani Merkür zaten hani iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi gösteriyor. Kendimizi nasıl ifade ettiğimizi gösteren gezegen. Boğa burcu ise siz Aslan burçları adına kariyer alanınız arkadaşlar. Merkür'ün buraya geçmesi ve yaklaşık 3 haftalık dönemde bu alanda hareket edecek olması işiniz ve kariyerinizle alakalı olarak iletişimlerinizin hızlanacağını gösterir. Yeni iş başvuruları, iş teklifleri, iş görüşmeleri, hani işinizle alakalı olan konularda alternatif anlamda kazançlarınızı nasıl arttırabilirsiniz? Boğa burcu çünkü orası. Yani buralarda finansal anlamda kendinizi daha güvence altında hissedebileceğiniz ne gibi kararlar almanız lazım, ne gibi fırsatları değerlendirmeniz lazım. Bunlarla alakalı olarak çok aktif bir döneme geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada karşınıza çıkan fırsatları artısıyla eksisiyle çok net değerlendirebileceğiniz bir dönem olacaktır. Çünkü Merkür Boğa burcunda aceleye gelmez. Daha sabırla, daha böyle ince oyası gibi işleyerek ilerler. Hani kendinizi güvence altına aldığınızdan emin olursunuz Merkür Boğa burcunda olduğu zamanlarda. Belli ki 11 Nisan sonrasında, işte Nisan sonuna kadarki dönemde işiniz kariyerinizle alakalı olarak da çok güzel fırsatlarla karşılaşabilme durumunuz olacaktır. 12 Nisan tarihine geldiğim zaman Jüpiter ve Neptün Balık burcunda kavuşum gerçekleştiriyor. İşte bu tabii ki her zaman karşımıza çıkan bir etkileşim değil arkadaşlar. Normal şartlarda Jüpiter-Neptün kavuşumları 13 yılda bir kendini tekrarlayan döngülere sahiptir. Ama en son Balık burcunda Jüpiter ve Neptün 1850'lerde kavuşmuş. Dolayısıyla hani hiçbirimizin aslında deneyimlemediği bir gündemden de bahsediyoruz. Siz Aslan burçları adına Balık burcu arkadaşlar 3. şahıslardan gelen paraları gösteren alan, finansal temsiliyeti olan bir alan. Şimdi Jüpiter işin içerisinde var, parasal kazançlar artar mı acaba diye düşündüğümüz bir unsur var ama hani Neptün kaos gezegeni olduğu için Jüpiter'in oradaki kaosu büyütme etkisi de var. Dolayısıyla hani finansal ve parasal konularla alakalı olarak çok çok dikkatli olmanız gereken bir dönemi aslında ifade ediyor. Burada Balık burcu olduğu için aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkiler biraz daha ağır basabilir. Hani parasal anlamda yatırım yapacaksanız nereye ne şekilde yapıyorsunuz, orası güvenilir midir, değil midir, o kişiyle o işe girilir mi, girilmez mi, bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Finansal anlamda kayıplar söz konusu olabilir arkadaşlar. Dünya üzerinde de hani Jüpiter-Neptün kavuşumları ekonomik anlamda hani enflasyonist durumları aslında gösteriyor. Yani bütün dünya üzerinde ekonomilerde enflasyonist ortamların yükselmeye başlayacağına belki bu dönemde şahit olacağız. Diğer taraftan Denizlerle alakalı olan konular, sel baskınları, su baskınları, işte tsunamiler, hani o suyun yıkıcı etkilerini deneyimleme durumları var. Veya ne bileyim suyla alakalı olan bölgelerde hani savaş etkileri veya ne bileyim denizlerde savaş durumlarının ortaya çıkması, işte su altı kaynakları, petrol kaynakları, doğalgaz kaynaklarıyla alakalı olarak belki haberler gündeme gelebilir. Ama tabii ki hani Jüpiter ve Neptün kavuşumunun en basit anlatımı ilahi adalettir. Manevi anlamda iç huzuru anlamında gerçekten güzel destekleyici etkileri de var. Elbette bir takım kaoslara yol açabilir ama manevi anlamda kendimizi temizleyebilmemiz için belki de o kaoslarla yüzleşmemiz gerekecek diye yorumlayabilirim. Ama siz aslan burçlarına geri dönersem finansal, parasal anlamda kesinlikle risk almamanız gereken, çok dikkatli olmanız gereken, attığınız adımları tekrar tekrar değerlendirmeniz gereken bir dönemi işaret ediyor. 15 Nisan'da Mars da Balık burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. 25 Mayıs'a kadar da bu alanda kalacak. İşte o üçüncü şahıslardan gelen paralar dediğim alana Mars giriyor bu sefer. Mars zaten parayı harcatan bir gezegen arkadaşlar. Dolayısıyla hani oradaki parasal konunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha deneyimleyeceğiz burada gibi duruyor. Hani Jüpiter-Neptün kavuşumu da var. Mars da bu alana giriyor. Hani oradaki kayıpları minimumda tutabilmek için son derece uyanık olmakta bana sorarsanız fayda var. Mars Balık burcunda zararlı olduğu pozisyonda kendini net ifade edemiyor. Hani mücadelelerimizde veya savaşlarımızda diyelim, günlük hayatta kendimizi feda etme içeriği var burada. Hani karşımızdakiler için kendimizi feda ediyoruz, mücadele etmiyoruz, savaşmıyoruz, hiçbir şey ortaya koyamıyoruz. Çünkü Mars oldukça düşük pozisyonda. Burada bir kabullenme duygusu, bir kurban psikolojisi unsuru aslında ağır basıyor arkadaşlar. İşte sizin parasal konularla alakalı gündeminizde bu yer aldığı için de Aslan Burcu cömert bir burç çünkü hani parasal konularla alakalı gerçekten uyanık olmanızda fayda var. Bir de tabii ki Mars'ın bu alanda olması bağışıklık sistemini düşürdüğü için arkadaşlar biraz daha hani bağışıklık güçlendiricilere karşı da belki hani takviye almamızda fayda var diyebilirim. Son olarak haftanın son etkileşimi 16 Nisan tarihinde Terazi burcunda gerçekleşecek dolunay olacak arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda dolunaylar tabii ki belli dönem ve süreçlerin sonunu ifade ediyor. Hatırlarsanız Nisan ayının başında Koç burcunda bir yeni ay yaşamıştık. Bunun aslında o döngünün artık sonuna geldiğimizi ifade ediyor. Terazi burcu siz aslan burçları adına yakın, yakın çevre, iletişimler, eğitimsel konular, yetenekli olduğunuz alanlar, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış ve pazarlama unsurlarını aslında gösteren alanı ifade ediyor. Dolayısıyla bu alanda bir dolunay olması Nisan ayı başından beri üzerinde çalıştığınız iş ve projelerin artık sonuna geldiğinizi aslında gösterir. Bu dolunay Satürn'den pozitif etki alıyor. İşte yeni ortaklık fırsatları, belki evlilikle alakalı olan konular veya hobi olarak olduğunuz, gördüğünüz şeylerin artık dijitalize olması, satış ve pazarlamaya dönmesi, artık para kazanıyor olmanızla ilgili olan mevzuları aslında ifade ediyor olabilir. Bu dolunay aynı zamanda Plüton'la da stresli bir etkileşime sahip.
Burada hobi olarak gördüğünüz, yetenekli olduğunuz alanlarda ortaya koyacağınız performans mevcut işinizi aksatmanız halinde oradaki yönetici pozisyondaki olan kişiyle tartışma ve kavga ortamına sürüklenmeniz yönünde bir etkiyi ortaya koyabilir. Belki işi bırakmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki dengeyi çok iyi korumanız gerekiyor. Gerçekten çok güzel fırsatlar var. Kendinizi gösterebileceğiniz imkanlar var. Belki artık kendi işinizi yapacağınız bir gündem de söz konusu olabilir. Ama bunu dengelerken hani kimseyi üzmeden, kırmadan, mevcut sorumluluklarınızı belki göz ardı etmeden yapmaya çalışmanız sizin için daha hayırlı olacaktır diyebilirim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili aslan burçları.